Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler 80. Genel Kurulu'nda Gazze'de yaşananlara dikkat çekti.
Netanyahu'nun barış yapmaya da rehineleri kurtarmaya da niyetinin olmadığı bir kez daha anlaşılmıştır.
Erdoğan, kürsüde fotoğraflar göstererek 23 aydır her gün aynı utanç manzarası yaşanıyor. 2-3 yaşındaki çocukların kolları, bacakları yok. Bu insanlığın dip noktasıdır dedi.
Şimdi size soruyorum. Elimdeki şu fotoğrafın güvenlik arayışıyla ne ilgisi var? Bunun adı canlıya düşmanlık, hayata düşmanlık değil midir? Bu kürsüden açık açık ifade ediyorum. Gazze'de bir savaş yoktur. Gazze'de iki taraftan söz edilemez. Gazze'de bir yanda elinde en modern, en öldürücü silahlar olan düzenli ordu, diğer tarafta ise masum siviller, masum çocuklar vardır.
İsrail'in saldırılarının soykırım niteliği taşıdığını belirten Erdoğan, Netanyahu'nun barışa niyetinin olmadığını ifade ederek, gün Filistinli mazlumların yanında dimdik durma günüdür çağrısı yaptı.
Soykırım kadrosunun uluslararası hukuka hesap vermesi temin edilmelidir. İnşallah bu mutlaka gerçekleşecektir. Gazze'de yaşanan barbarlığa karşı sesini yükseltmeyen, tavır almayan herkes bu vahşetin sorumluluğuna ortaktır. Buradan bütün devlet ve hükümet başkanlarına samimiyetle sesleniyorum. Gün bugündür. Gün insanlık adına Filistinli mazlumların yanında dimdik durma günüdür.